Başakşehir Belediyesi e, yine bizi şaşırtmadı. iki bin yirmi dört yılı bütçesi beş milyar dört yüz elli milyon gibi devasa bir bütçeyle yine tarihe geçti. Hatırlarsanız iki bin yirmi üç yılı bütçemiz üç milyar iki yüz elli milyondu. Bu iki bin yirmi üç yılı bütçesi de yine Başakşehir Belediyesi Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu'na yetmedi. iki bin yirmi üç yılının Haziran ayında iki milyar gibi korkunç bir ek bütçe getirerek iki bin yirmi üç yılı bütçelerini üç milyar iki yüz elli milyondan beş milyar iki yüz elli milyon gibi korkunç, devasal bir rakama taşıdılar. Şimdi geldik iki bin yirmi dört yılına, malum Ekim ayı bütçe görüşmelerinin ayı. iki bin yirmi dört yılı bütçesi de ne yazık ki beş milyar dört yüz elli milyon gibi korkunç bir rakam. Tabii yine bu rakamı elde nasıl elde edecekler? Bu devasal bir bütçeyi yine de Başakşehir'in bitmeyen arsalarını sata sata yine bütçenin yüzde kırkı civarında, yani iki milyar yüz elli milyon gibi bir devasal bir arsa satışıyla bu iki bin yirmi dört yılı bütçelerini finansmanını sağlayacaklar. Tabii ki bu bütçe malum otuz bir Mart iki bin yirmi dört yılındaki yerel seçimlere yönelik seçim bütçesi. Sayın Başkan itibardan tasarruf olmaz diye külliyeye Sayın Cumhurbaşkanımıza özendiği için kendisine de Kayaşehir'de Başakşehir Belediyesi'ne korkunç bir külliyeye benzer bir devasal bir belediye binası yaptı. Ne yazık ki fakir fukaranın tüyü yetmemiş yetimin arsaları haraç mezat satılmaktadır.